Arkadaşlar merhaba. Bugün gün içinde bildiğiniz gibi felsefe ve din videosunu yayınladım. Şifrelerle size felsefe ve dini biraz daha kolay hale getirmeye çalıştım. Tabii kendim e, defterimin P D F'ini de koymuştum oraya. E, güzel tepkileri aldım ve çok fazla biyoloji ve coğrafya istendi. Tam da onlar da bende vardı zaten. Gördüğünüz gibi şu an coğrafya defterim e, ve biyoloji defterim. Onların teker teker fotoğraflarını çekerek sizler için P D F'ini oluşturdum ve coğrafya ve biyoloji derslerine son darbeyi beraber vuracağız. Ben biyolojide full yapmıştım A Y T, T Y T, Co-, e, T Y T'de coğrafyada ise iki yanlışım vardı ama bunlar benim dikkatsizliğimden kaynaklıydı. Bir de bir harita sorusuydu. E, bu ikisi bence size çok fayda sağlayacak. Coğrafya yaklaşık on beş on altı sayfa, biyoloji ise altmış altmış beş sayfa yaklaşık. Ama biyoloji zaten çoğunu bildiğiniz için o yüzden okurken hızlı hızlı okuyacaksınız. Ve biyolojinin içinde kendim test notları da çıkarmıştım. Orada da küçük bir yer var. Ee, özellikle sayısalcı arkadaşlarım için T Y T küçük bir kısmı ama A Y T kısmında biyolojide bayağı bir var. Coğrafya ise tamamen T Y T ve tamamen sene içinde çalıştığım coğrafya konuları arkadaşlar. Ve bu ikisi e, bu cuma akşamı okumuştum ben T Y T'ye girmeden önce. Bunu da cumartesi akşamı okumuştum A Y T'ye girmeden önce. O yüzden tam da aslında zamanında yayınlıyor, e, yayınlıyorum diyebilirim sizlerle. Umarım faydalı olmu-, olmuştur sizin için. Bir de şunu söyleyeyim son olarak. Coğrafyada ben sıfır net yapmıştım. Bunu zaten benden daha iyi biliyorsunuz siz. Ee, ve bu, bu defterle çalışmaya başladım. Hani her videoda diyorum ya, e, yazıyordum sürekli okuyordum falan. İşte o bu defterde. Umarım sizin için de faydalı olur dediğim gibi. Açıklama kısmında bu coğrafyanın, e, P D F linkini de, e, biyolojinin P D F linkini de bulabilirsiniz. E, valla bir like atarsanız videoya da sevinirim arkadaşlar, ne diyeyim. E, sizin de ekstra aklınıza gelen notlar varsa yorumlarda yazın. E, çünkü geçen videoya din ve felsefe videosunda yorumlarda çok güzel yorumlar geldi ve, e, çok güzel ben de bir şeyler öğrendim. Siz de yorumlar kısmında belirtin dediğim gibi böyle faydalı bir tartışma ortamı yaratalım diyerekten hepinize iyi çalışmalar.